Merhaba, bugünkü programın başlığı İnsani Savaş 100 yıl önce sona erdi. 100 yıl önce dediğim Birinci Dünya Savaşı'nda, yani 1914-18 arasındaki savaş, insani savaş olarak belirtilebilecek son örnektir. Bundan sonra insani savaş denen savaş görülmemiştir. Böyle bir konuya neden gerek oldu? Şundan dolayı Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta şimdi artık toplu mezarlar bulunduğu, sivillerin üzerine füze atıldığı, sivillerin öldürüldüğü, bunun savaş suçu olduğu gibi şeyler konuşuluyor. Gerçi Rusya kullanılan füzelerin kendi silah envanterinde bulunmadığını, bu füzelerin Ukrayna ordusu tarafından kullanıldığını iddia ediyor. Daha önce de kaç kere belirttiğim gibi yani savaşta iki tarafa da inanmayacaksınız. Savaşta bol miktarda yalan söylenir. Neyin doğru olduğu daha sonra, savaştan sonra genellikle ortaya çıkar. Şimdi önce şunu tarif edelim. İnsani savaş ya da diğer adıyla iyi savaş ne demektir? İyi savaş, sivillerin öldürülmediği savaş demektir. Tabi burada bilinçli olarak öldürmeden söz ediyoruz. Askerler, iki ordunun veya üç ordunun askerleri savaştıkları zaman birbirlerini öldürürler. Zaten savaş bu demek. Askerlerin birbirlerini öldürmesi demek. Aynı zamanda birbirine üstünlük sağlamaya çalışması demek. Ama sivillere dokunmazlar. Ancak elde olmayan nedenler sonucu değişik yanlışlıklar, eksiklikler, sapmalar sonucu sivillerde ölenler olabilir. Mesela işte karşı cepheye top atışı yapıyorsunuz. Top atışı yaparken yanlış hesap yaparsınız. Bir gülle gider kasabaya veya köye düşer. Siviller ölür. Bu şeye girmiyor. Yani sivillerin öldürülmesine girmiyor. Sivil ölmüştür ama yani bu bir hesap hatasıdır, yanlışlıktır. İstemeden olmuştur. Yani bilinçli olarak yapılan bir şey değildir. Hani bu şeye benzer. Her orduda askeri eğitim yapılır ve eğitim zayiatı diye bir kavram vardır. Eğitim zayiatı şu demektir. Ordu eğitim yaparken işte birinin elinde el bombası patlayabilir. Veya gerçek mermilerle eğitim yapılıyorsa bir kişi yanlışlıkla diğerini vurabilir. Öldürücü bir yara olabilir bu. Bunun gibi şeyler. Veya ne bileyim bu bir yere şey giderken, askeri araç giderken yolda devrilebilir. İçindeki askerler ölebilir. Bunların hepsi mümkündür. Eğitim sırasında olan şeylerdir. Bunlara eğitim zayiat denir. Yani istemeden, bu şekilde olması beklenmeden olan şeylerdir. Ama olur. Savaşta da yani iyi savaş demek veya insani savaş demek sivillerin kasıtlı olarak öldürülmediği savaş demektir. Ve bu 1914-18'de Birinci Dünya Savaşı'nda sona ermiştir. Daha sonraki savaşlarda sivil nüfusun verdiği kayıp askerlerin verdiği kayıptan daha yüksektir. Bütün cephelerde bu böyle olmuştur.
Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda tabii bu iyi savaş özelliği askerler arasında, düşman askerler arasındaki ilişkilerde yansıyor. Mesela örneklerden biri Çanakkale Savaşı'ndadır. Çanakkale Savaşı'nda bir tarafta işte Çanakkale'de Türklerin mevzileri var. Siper Savaşı yapılıyor. Karşı tarafta İngilizlerin mevzileri var. Birbirine işte ateş ediyorlar vesaire. Bu arada birbirlerine hücum ediyorlar. Süngü hücumu oluyor. Geri püskürtülüyorlar. Yaralananlar, ölenler oluyor. Bir gün şöyle bir şey oluyor. Türklerin siperleriyle İngilizlerin siperleri arasında yerde bir İngiliz yaralı yatıyor. İki siper arasında bir yerde. İnleyip duruyor adam. Kımıldayamıyor da. Şimdi kimse gidip yardım da edemiyor. Çünkü yani kafayı gösterdiğinizde bu kurşunu yersiniz. Sonunda Türk siperinde birisi kalkıyor. Gidiyor, adamı alıyor, omzuna alıyor. Götürüp İngilizlerin siperine bırakıyor. Ve geri dönüp kendi siperine geliyor. Hiçbir şey olmuyor. Yani İngilizler de ateş etmiyorlar. Bunu başka savaşlarda görmek biraz zor tabii ki. Bazı günlerde İngilizler ve Türkler birbirlerine bisküvit, et konservesi, şudur budur, ikram, sigara ikram ediyorlar mesela. Karşılıklı ikram var. Sonra çarpışma gene devam ediyor. Artık kim ölürse. Başka bir olay, Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı çarpışmalarının geçtiği Verdun'de gerçekleşiyor. Verdun'de İngiltere diyorum, Fransa ve Almanya orduları karşılaşır ve birkaç yüz metrelik yer için yüz binlerce insan ölür. Çok kanlı bir savaştır Verdun'de geçen savaş. Hatta bu savaş aynen verilmese bile anlatımda anlaşıldığı kadarıyla Erich Maria Remarque'nin Garp Cephesinde Yeni Bir Şey Yok romanında anlatılan savaştır aynı zamanda. Burada hangi yıl bilemiyorum. Yani 1914'te başladığına göre savaş 14 veya 15'te diyelim. Fransız ve Alman askerleri Noel'i kutlarlar ortaklaşa olarak. Şimdi Noel Hristiyanların en büyük dini bayramıdır. Fransızlar genellikle Katoliktir. Almanlar genellikle Protestandır. Ama sonuçta ikisi de Hristiyandır. İkisi de Noel bayramına büyük bir önem verir. Ve o yıl ortaklaşa Noel'i kutlarlar. Yani normal zamanda birbirini öldüren iki ordunun askerleri. Tabi bunun arkasında hemen bu kutlamalar yasaklanacaktır ve bir daha olmayacaktır. Yasaklanması normal. İki tarafın kurmay heyeti bunları hemen yasaklar. Çünkü der olmaz yani böyle şey. Dediğim gibi yani bu savaşın geneldeki sivillere yönelmeyen sadece askerlerle sınırlı özelliği askerler arası ilişkilere de yansıtıyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Remarque'nin Garp Cephesinde Yeni Bir Şey Yok romanında şöyle bir sahne vardır. Belki de başka romandadır. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama Birinci Dünya Savaşı'na geçiyor olay.
Birisi adam biri Fransız veya Alman askeri bacağından yaralanıyor. Kendine bir top mermisini attığı çukura yuvarlıyor. Şimdi bunlar savaşta en güvenli yerlerdir. Çünkü daha önce buraya bir top mermisi isabet etmiştir. Bir çukur açmıştır. Aynı yere bir daha top mermisinin gelmesi çok zayıf bir ihtimaldir. Neyse adam paldır küldür çukura yuvarlanır. Bacağından yaralıdır. Bir bakar içeride karşı taraftan bir asker, o da yaralı. O da kendini çukura atmış. Güvenli bir yer diye. Ne olacak şimdi? Birbirlerinin dillerini de bilmiyorlar. Ama üniformalarından belli yani rakip asker durumundalar. Birbirlerine hiçbir şey yapmazlar. Sigara ikram ederler. Konuşamazlar çünkü dillerini bilmiyorlar birbirlerinin. Birinde su vardır, ötekine verir. Yani böyle bir şey. Bu tür yani askerler arası insancıl ilişki diğer savaşlarda pek görülmemiştir. Ama bu aynı zamanda şey yani dediğim gibi savaşın genel yapısı değişiyor. Savaşın genel yapısı değişiyor. Sivil nüfusa bilinçli bir saldırı başlıyor. Sivil nüfusa bilinçli saldırı yanlış bilmiyorsam ilk olarak İkinci Dünya Savaşı başlamadan önce İspanya'da Guernica'ya Alman Nazi uçakları tarafından yapılır. Operasyon Kondor adı altında. Burada amaç falanjistleri cumhuriyetçilere karşı desteklemektir. Kasaba yerle bir edilir. Çok kişi ölür kasabada. Yangın bombaları kullanılır. Bu aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nın bir açılış sahnesidir Guernica. Daha sonra Picasso'nun yaptığı Guernica resmine, büyük o meşhur resme de konu olacaktır. Bu Guernica kasabasına yapılan katliam. Yine savaşın ilerleyen yıllarında, hatta daha en başlarında İngiltere'de bir kasaba, pardon bir şehir belki Coventry bir şehir olabilir. Küçük bir şehir Nazi uçakları tarafından bombalanır. Sivil nüfus kaç kişi ölürse önemli değil. Yani daha sonra V1, V2 roketleri kullanarak Londra'yı bombalarlar. Londra'da da roket nereye düşerse, yani askeri hedef diye bir şey yok. Zaten o dönem roketi hedefe gönderemiyorsunuz. Bir kente gönderiyorsunuz, artık nereye düşerse. Yani sivil nüfusa bir sürü insan ölür. İkinci Dünya Savaşı'nda sivil nüfustan en fazla insanın öldüğü yer herhalde şey olsa gerektir. Şehir olarak bakıldığında Almanya'da Dresden olsa gerektir. Ölü sayısı bilinmiyor. Fakat 40 bin kişi olarak tahmin ediliyor. Buna Alman Hiroşima'sı adı da verilir. Bombalayan uçaklar İngiliz ve Amerikan savaş uçaklarıdır. Şimdi burada önemli olan nokta Dresden askeri bir hedef değil. Askeri olarak önemli bir yer değil Dresden. Yani bombalanması askeri olarak gerekmiyor. Niye bombalanıyor?
Özellikle Alman halkının moralini bozmak için sivil yerleşim yerlerinin bombalanması. Bunun en büyük örneği Dresden'dir. Ama bundan bitmiyor. Daha sonra bir sürü yer bombalanır. Kaiserslautern'den tutun Frankfurt'a, bilmem başka bir sürü yere kadar sivil yerleşim yerleri bombalanır. Amaç Alman halkının Hitler'e olan desteğinin sona ermesini sağlamak veya en azından azalmasını sağlamak, onların moralini bozmaktır. Ancak bu pek gerçekleşmez. Yani sivil halkın bombalanması Hitler'in genellikle destekçisi olan Alman halkını bundan şey yapmaz, ne derler, vazgeçirmez. Böyle bir durum vardır. Tabi Hiroşima ve Nagasaki'yi de biliyorsunuz. İkisi de toptan imha edilmiş şehirlerdir. Birkaç yüz bin kişi ölmüştür bu şehirlerde. Sonraki yıllarda şu açık olarak söylenmişler. Yani Hiroşima ve Nagasaki'nin de atom bombası kullanılması gerekmezdi. Japonya zaten teslim olmak üzereydi. Yani savaş öyle aman aman uzamayacaktı. Hayır, ABD bu iki şehirde atom bombası kullanmıştır. Tarihte ilk defa. Kullanmasının amacı da sadece savaşı kısaltmak değil, karşı tarafa özellikle Sovyetler Birliği'ne gücünü göstermektir. Bak bende neler var diye bu gücü göstermektir. Esas şeylerden, amaçlardan biri budur. Bir diğer amaç da tabii ki Pearl Harbor baskınının intikamını almaktır. Pearl Harbor'da Japon savaş uçakları Amerikan donanmasını tümüyle olmasa bile büyük oranda imha ederler. <clears throat> Amerika'nın bu kendi topraklarında yaşadığı ilk saldırıdır. Birinci Dünya Savaşı'nda böyle bir saldırı yaşamamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda böyle bir saldırı yaşar. Donanması Pearl Harbor'daki donanması büyük oranda imha edilir. Hatta denir ki ABD'nin topraklarında yaşadığı birinci saldırı Pearl Harbor, ikinci saldırı 11 Eylül saldırısıdır. O ikiz kuleler saldırısıdır. Ve bunun işte intikamına da ya da hıncına da diyelim Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası atarak sağlarlar. Bu konuda gayet enteresan bir film vardır. Belki görmüşsünüzdür. Nürnberg Mahkemeleri. Yakalanan Nazi sorumluları, yani üst düzey sorumlular, aralarında Hermann Göring de vardır. Kaçarken yakalanır. Bu mahkemede yargılanırlar. Bir mahkemede bir film gösterilir. Bir toplama kampında çekilen bir film. Toplu mezar açılır. İşte toplu mezardaki cesetler ortaya konur. Bunu gören Hermann Göring'in morali bozulur fena halde.
Hemen ardından Hermann Göring'in avukatı Maximilian Schell, yani müthiş bir oyun sergiler orada. Hermann Göring'le konuşur. Göring işte gördüklerinden bahseder. Maximilian Schell'in cevabı şudur. Ben size Hiroşima ve Nagasaki'nin oradaki yanmış insanların fotoğraflarını gösteririm. Onların medeniyeti bu mudur? Onlar mı bize medeniyeti öğretecek? Tabii bu müthiş bir cevap. Ya doğru bir cevap. Yani toplama kamplarında öldürülen ki Göring bu öldürmelerin sorumlularından, önüne gelen sorumlularından biridir. İnsanlar sivilse Hiroşima ve Nagasaki'de öldürülenlerin büyük çoğunluğu da sivildir. Yani bunların askerle falan ilgisi yoktur. Üstelik de bu yerler hani askeri hedef değildir. Tıpkı Dresden bombardımanı gibi, tıpkı Londra'ya veya Coventry'ye yapılan Nazilerin yaptığı bombardıman gibi. Önemli olan burada mümkün olduğu kadar fazla sivili öldürüp karşı tarafın moralini bozmaya çalışmaktır. Gerçi savaşta sivillerin öldürülmesi, kasıtlı olarak öldürülmesi, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaş suçu olarak kabul edilmiştir ama yani buna pek şey yapan, ciddiye alan yoktur. Neden derseniz işte İsrail-Filistin arasındaki savaşı görüyorsunuz. Sivil yerleşim yerleri bombalanır durur. ABD'nin birinci ve ikinci Irak savaşlarını görüyorsunuz. Yani çok sayıda sivil öldü bu savaşlarda. Birkaç tane yerleşim merkezi resmen yerle bir edildi. Bir sürü sivil öldü. Bunlara insanlık suçu diyen çıkmadı. Yani birazcık şeye bağlı. Hani bunu kimin yaptığına bağlı. Rusya veya Ukrayna veya ikisi birden sivillere yönelik katliamlar yapmışlar ise tamam, bu yasalara göre, uluslararası yasalara göre insanlık suçudur ama bu yıllardan beri olan bir şeydir. Bunu unutmamak gerekir. Çok sayıda savaşta bazılarını bilmiyoruz bile. Mesela Afrika'daki savaşlarda çok az asker ölür. Esas olarak siviller ölür. <clears throat> Güney Amerika'daki bazı savaşlarda keza aynı şekilde. Yani mesela Nikaragua'daki savaşı şey yapar, ele alın. Nikaragua'da Somoza'ya karşı Sandinistlerin verdiği savaşta Türkiye'de İngilizce adı Under Fire, yani ateş altında idi. Türkçe'de hangi isimle oynadı şimdi hatırlamıyorum. Orada mesela çok sayıda sivil öldürülecektir. Hatta Somoza iktidarı kaybettiğini anlayınca oradaki birkaç savaş uçağına emir verir. Onlar gider başkent Managua'yı bombalarlar. Yani şey olacak şey mi bu? Oluyor. Yani madem savaşı kaybettik, madem kaçacağız. Daha sonra Paraguay'da oranın gerilla örgüt tarafından öldürülecektir Somoza. Madem kaçacağız o zaman bombalayın başkenti. Yani bu halk beni tutmuyorsa o zaman ölsün.
Yani bu şey birçok savaşta rastlanan bir olay. Kötü bir durum. Burası gayet açık. Ama kötü bir durum olması bunun son derece yaygın olmasını, yaygınlığı bırakın neredeyse genel kural haline gelmesini engellemiyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ki diğer savaşlarda, küçük veya büyük diğer savaşlarda sivil nüfusun askerlerden daha fazla öldürülmesi <clears throat> genel bir uygulama durumundadır. Yani vaziyet maalesef böyledir. Bu bakımdan Rusya-Ukrayna Savaşı'nda da toplu mezarların bulunması, bunları kim yapmış olursa olsun şaşılacak bir durum değildir. Bana sorarsanız bulunmasaydı eğer bu mezarlar o zaman şaşılacak bir durum olurdu. Böyle bir savaşta sivillerin de mutlaka ister Rusya tarafındaki sivillerin, Donetsk tarafındaki sivillerin, ister Ukrayna içindeki sivillerin hedef olması yani şeydir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki savaşların kötü, tırnak içinde kötü savaşların genel bir özelliğidir. Bu böyledir. Yani bunu bu şekilde bilmek gerekir. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki programa kadar hoşça kalın diyorum.